Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Selam arkadaşlar, ben Sergen. Allah belanızı versin. <laughs> Oğlum vurma şuna. Rahat bırakın koca adam.
Selam. Selam arkadaşlar.
Şimdi yeni bir fantazi bulduk. Teemo bulmaca, Teemo bulmaca diye bir oyun oynayacağız. Ben Teemo'yum. Ormanda s- Oğlum susun da bir açıklayayım şunu. Sonra millet izleyecek, anlamayacak.
Çıkıyorum.
Beni bulmaya çalışacaklar ormanda. Kırmızı tarafta olacağım sadece. Bu ilk bulan kazanacak. Bakalım ne kadar zevkli olacak. Yavaştan başlayalım. Siz girin dragonun içine.
İki, üç.
Ben flash da kaçayım. Şuna da vurayım bir tane. Sa- Osman sakın bakma bak. Oğlum sen de ne atıyorsun lan?
<laughs> Ya oğlum bırakın buraya.
Ben size çıkın deyince çıkın, tamam mı?
Çıkın.
Aynen, ben sadece Red'in olduğu yerdeyim. Dur oğlum dur. Sakin ol. Nereye geçsem acaba ya?
Emredin liderim.
Her yerde de mübarek insanlar olacak.
Abi biz Osman'ın sesini duymak istiyoruz belki videoda.
Osman ses yankı yapıyor. Evet abi, ben saklandım. Hadi bakayım.
Tamam geliyoruz.
Hadi bakalım.
Ben sizi izleyeyim. Evet, ilk ota denemeler boşa tabii size. Ota saklanacağımı kim söyledi? It's like that. Allah'ım ne kadar boşa skill atıyor. Osman, Batuhan gider misin? <laughs>
<laughs>
Çok, çok dolaşıyorsun oralarda. Uza.
Biliyordum.
Uza velet. Ay ne kadar da görünmez bir erkek. <laughs>
Abi neredesin sen? Acaba.
Allah Allah. Bence burada.
Allah Allah.
üç üç güne falan bulursun.
Neredesin ki? Burada mısın?
Osman'a söyle bakmasın, kafasını döndürtme bu tarafa. Baba mızrak falan atıyorlar. Çılgın eşek. Batuhan öyle kaldı. Ne yapacağını bilemedi garibim.
<laughs>
Neredesin lan? Oğlum şuralara falan girmedin değil mi?
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Ne yapacağını biliyor musun? Ya Allah Allah, neredeyim <laughs> acaba ya? Allah'ın hikmeti.
<laughs> Bence dur.
Çok iyi saklandım. <laughs> Biriniz demin çok yaklaştı bak. Biriniz diyorum.
Kim o?
Biriniz.
Ee,
Size böyle küçük sürprizler yapayım. Şöyle skill <laughs> duru görü falan atayım.
<laughs>
Mor attı. <laughs> Boş çıktı. Oğlum vardımı kesmeyin lan. Oğlum ben sizi hiç göremeyeceğim.
Oğlum buraya buraya vardı atmış bak.
Buraya ward attıysa fazla uzaklaşmış olamaz. <laughs>
Burada mısın bakayım?
Neredeyim lan? Allah Allah. Oğlum golemlere vurmayın. <laughs> Baktırma buna. <laughs> Şuna baktırma. Sakın ifrit, ifrit,
Ulan
Lan oğlum.
ifritlere sakın gitmeyin ha.
<laughs>
Red'in orada hiç değil. Abi bütün wardlarım bitti ya. <laughs>
Nerede lan bu? Şuna vur bakayım bir tane. Heh.
Red, Red'de neler var acaba?
Kaç kaç.
Red'de bir şeyler olabilir.
Abi
abi çıldıracağım.
Abi siz beni...
Abi kanser eder bu adam. Ada, abi yemin ediyorum adamı kanser eder bu.
sıkıldım.
Ben...
Abi yemin ediyorum kanser olur.
Ben yatış ya. Baba rahat. Ben de Osman'dan sizin yerinizi bakayım. Yani
Osman bakıversene şuna.
Mana pot bas.
mor, mor totemin orada boş boş geziyorlar. Osman Q atmaktan manası bitmiş. <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
İfrit'in orada şurada. Ya boş hayaller ya. Abi
Buraya.
taşları taşları sevin.
Allah Allah.
Taşları öpün.
Buraya, buraya da baktın.
Taş taşlar önemli. Be atıyor lan adam. Batuhan ne haber?
Vurma uç.
Nasıl gidiyor orada hayatlar? Ağaç adam. Oğlum goleme tecavüz mü ediyorsun? Yaptığın ayıp yani.
Bekle lan.
<coughs> Golemlere saygı lütfen. <coughs> Abi çok mutlusunuz ya.
Abi. Abi bu ne?
Söyleme söyleme.
Cidden.
Bulamasınlar. <laughs> Oğlum gidin base atın mor alın bari. <laughs>
<laughs> Lan.
Osman mor almadan gelmiş bir de. Oğlum bu kadar uğraşacağınızı bilsem mor alın derdim ya. Ya oğlum iki saattir golem diyorum ya. Seviyorum golemleri diyorum.
Tamam abi ben bulamadım golemlisini.
Golemleri severim. Ben daha nasıl açıklama yapayım?
Abi golem de işte golemin orada.
Yani ağaçları severim, otları. Boş zamanlarımda ota girerim.
<laughs>
Mor attı ama boşa attı. <laughs> Şuraya mor attı ama.
Abi benim e, hatırlıyor musunuz? Osman Osman olduğu yerde büyük ihtimalle o.
İlk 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 yaptım ya.
Dur burada pink var. Aha buldu. Aha. Nasıl çıktın oğlum sen oradan?
Ben buldum.
Oğlum ne oluyor? Kim gördü beni?
Ben, ben gördüm.
Nasıl ya?
Bir ota mor atınca görüyorsun.
<laughs> Ne attın?
<laughs> Hayır bu, bunlar niye vurmadı sana?
Ota mor mu attın?
Aha.
Ota mor, mor atmış adam ya.
<laughs> Purple attım.
<laughs> Ama güzeldi ya. Ben bayağı eğlendim.
Ben eğlendim bir.
Neyse.
Ölüyorsun kaç.
Neyse videoyu kapatalım. Dediğim gibi arkadaşlar farklı bir şeyler bulalım dedik.
Abi kanser oldum.
Benim aklıma bu geldi. Eğer sizin de aklınızda bir şey varsa yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İsterseniz devamını da daha çekeceğiz. Bir ikinci bölüm daha çek çekerim.
Unlike.
<laughs> Bayağı zevkli oluyor çünkü.
<laughs>
Neyse. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs> Bir